Yeni bir günden herkese merhaba güzel arkadaşlarım. Hayırlı günler. Bugün günlerden pazartesi. Artık tekrar kavuşuyoruz. Videolarıma devam edeceğim. Açığı da kapatmaya çalışacağım elimden geldiği kadar. Sizleri çok özledim. Şimdi bugün öğleden sonra denize gideceğiz annemlerle. O yüzden öğlene kadar evde çok işim var. Misafirlerim gitti. Onunla ilgili ayrıca konuşuruz. Çok güzel günler geçirdim. Sağ olsunlar. Bizim için böyle unutulmayacak bir anı oldu. Ondan sonrasında işte nevresimleri, şu an çamaşır yıkamaya devam ediyorum. Birazcık çamaşırlarım birikmişti. Evde zaten bir şey olmadı. Herkes her gün üzerine düşeni fazlasıyla yaptığı için, evimde de ıvır zıvır olmadığı için çok kolay geçti bizim için o süreci yönetmek. Yani ev dağınıklığıyla hiç uğraşmadık. Sorun şu, şu anda aşırı şekilde canım tatlı istiyor ve ben dikkat etmeye başlayacağım. Hemen yulaflı geçen yaptığım o tatlıdan koyalım dolaba. İşlerim bittikten sonra onu yemek için sabırsızlanıyorum şimdiden. Tarif çok basit. Şimdi buna yulaf koyacağım. 1, 3 yemek kaşığı yulaf. Önce kuru malzemeleri katacağım. Üzerine birazcık kakao. 1 yemek kaşığı kadar bundan koydum. Şöyle. Bekleyecek ve kakaoyla hepsi bir araya gelince geçen çok güzel bir tat olmuştu. İnşallah aynı tadı yakalarım. Bugün de misafir sonrası bir ev videosu ile geldim. Aradaki süreçte çok video çekmediğim için gösterecek size bir şeyim yok ama kaldığımız yerden fazlasıyla ve daha programlı bir şekilde işlerimize devam edeceğiz. Bugünkü videonun içeriğinde genel olarak evin işlerini yapacağım. Hani çarşaf yıkama işlemleri, çamaşır işlemleri, çekmece toparlamalar. Ondan sonrasında bir ev temizliği planladım. Onu da size göstereceğim. Bu sefer cam, halı ve koltukları yıkama üzerinden ilerleyeceğiz. Her neyse, şimdi bu panoyu siz beğenmediniz, burayı beğenmediniz ama ben bu metal panoyu bu fotoğraflarla süslemek için buraya koymuştum. Az fotoğraf var elimde şu an. Fazlasını çıktı aldıkça burayı doldurup baktıkça mutlu olacağım bir pano haline getirmek istiyorum. Bir de böyle peri lambam, yani ufak ışıklarla süslediğimde beğeneceğinizi düşünüyorum. Bunları şimdi yine annemin balkonuna götüreceğim. Oradan aşağıya sarkıtıyoruz. Daha kolay kuruyor. Orası daha çok güneş alıyor. Hepsi örtü olduğu için.
Aferin sana.
Sen bir şey söyleyeceğim, ne yaptım anne biliyor musun?
Söyle. Ayran içer misin? Sabah içtin mi? Beğendin mi ayranı?
Evet, beğendim.
Vereyim mi sana?
Evet. Sabah ayranı beğenmiştim ama bilmiyordum.
Bu o işte ama bitirmemişsiniz sabah ayranı, o yüzden koymadım sana.
Ben sabah ayran içmedim ki.
Nasıl içmedin? İkinize de birer ayran nereye mi verdim?
Hı.
Ha doğru. Tamam.
Ben süt içtim sabah.
Tamam. Ben onu ayranla
Mandalina. Anda ayran.
Şimdi ben dağılan çekmecelerimi böyle toplarken gözlerimiz böyle bir rahatlasın. Bir yandan da yemek konusunda açıklık getirmek istiyorum. Kendimi kötü hissettim. Öyle düşündürdüğüm için. Size hiç kızmadım. Hani o konuda hiç şeyiniz olmasın. O yemekler fazla bile geldi. Güzel arkadaşlarım. Yani erkek olmayınca zaten daha az yemek yeniyor. Erkekler daha fazla hani normalde yemek yer. Biz zaten anneler ve çocuklardık. Çocukların yediği şey belli. Pilav, köfte. Onun yanında annem de etli yaprak sarması yapmıştı, söylemesi ayıp olmasın. Çeşit çok fazlaydı. Herkes de kilo almama konusunda çok kararlı gelmişti. Dikkat ediyorlardı. Her yemekten birer kaşık koysalar zaten yine fazla. Öyle söyleyeyim size. Bir de tatlı da vardı, kurabiye de vardı. Daha bana dediler ki giderken biz kilo alıp da gittik, gidiyoruz. İşte keşke böyle olmasaydı, bu kadar kilo almasaydık ama yine çok güzel vakit geçirdik. Hani işin şakası bir yana. Öyle bir şey yok. Yemek yetmeme gibi bir durum olamazdı yani.
Sen ne diyorsa onu
Yıkabilecek sadece. Hızlıca çocukların çekmecelerini toparlayıp sonra artık kendi tarafımızdan devam ediyordum. Rutin işlerimi yapıyorum. Bir yandan da böyle farklı konular hakkında sohbet edelim istiyorum. Misafirler gelmeden önce evet ben rahat oluyorum. Yani ben yapı itibariyle de rahatım. Kuzenim ve arkadaşı da dedi ki hayatımda gördüğüm en sabırlı, en rahat annelerdensin. Bu bizi çok iyi hissettirdi dediler. Öyleyim ama yani normal hayatımda da gerçekten çok böyle bir sürü şeyi stres etmeden, sorun etmeden yaşıyorum. Yaşayacağım bir şey varsa içimde yaşıyorum. Gittikten sonra mesaj yazmışlar, teşekkür ederiz kendi evimizde gibi hissettik diye. Benim için her şeyden değerliydi bu. Kızların arkadaşı geldi. Biraz rahat ettim, oynuyorlar. Beni çok zorluyorlar. Şey yapıyorum şimdi, halıları yıkamaya başlayacağım. Makineye giren bütün çamaşırları yıkamam bitti. Sırada halılar var. Halıları yavaş yavaş makineye atmaya başlayalım. Ne oldu Lila?
Vermiyor.
Bu kadar sabırlı olduğuma bakmayın tabii. Bazen kızlara kızabiliyorum ama tabii ki hepimiz anneyiz. Hepimizin belli sabırın taştığı noktalar var. Ben de o noktaya gelebiliyorum. Öyle olduğunda ne yapıyorum? İşte dırdır ediyorum, ceza veriyorum. İşte dondurma cezası, tablet bakmama cezası gibi şeyler. Kızıyorum, birazcık bozuluyorum, homurdanıyorum. <laughs> Yani yaptığım şeyler bunlar. Arada kedilerle eğlenmeye çalıştım çünkü benim için gergin bir gündü. Bu işleri yaparken o gün çocuklar evde arkadaşları, kuzenleri varken çok güzel vakit geçirdiler. Onlar gidince bir boşluğa düştüler. Birazcık o gün kavgalıydık.
Bak burada sandalye yok ya.
Evet.
Benim.
Hayır, çekemezsin.
Sana bir şey söyleyeceğim. Benim bacağıma sivrisinek yapışmazdı. Aa, en sevdiğim et.
Yapışmaz. En sevdiğin etten var bugün.
Bir tane çok büyük. Bunlar da onları birleşince ben bunu istiyorum.
Deri yok değil mi?
Hiç yok. Derisi yok.
Bunu istiyorum anne, olur mu?
Peçete vereyim tamam.
Sanki şunlar deri.
Bu olur mu?
Deri değil orası. Etin. Ha.
Dondurma neyini?
Güzel değil mi? Çok güzel pişirdim.
Ay petete. Anne bir tadına bak, ben anlayamadım.
Peçete vereceğim.
Güzel. Bence güzel.
Mükemmel. Evet, sana da vereyim mi?
Bence de.
Şu yavrulara pilavdan bir kaşık vereceğim şimdi.
Ama yavrum. Kapıdan gidiyorsun. Tamam mı? Kapıyı biliyorsun. Değil mi? Biliyorum kapıyı. Biliyorum. Şu yemek kısmı.
Artık gün yavaş yavaş akşam oluyordu. Sizi dinliyorum. Bu yaz bahçeden eve hiç geçmiyorum. Yemeklerin çoğunu bahçede yemeye çalışıyorum ve o kadar güzel bir hismiş ki tadını çıkarmaya çalışıyorum elimden geldiği kadar. Akşamları da böyle sandalyeler toz olmasın diye kapatıyorum. Örtü tutmuyorum kediler çıkıyor diye. Böyle bir düzen kurdum. Şimdi kafe kapatır gibi bahçe kapatalım. Ha?
Ben
Günün sonunu çocuklar doyuruldu, bulaşıklar yıkandı, ocak temizlendi, makine çalıştı, her yeri ilaçladım, halısını süpürdüm. Yıkılmadım ama artık ayakta da değilim. Saat 9. Kızların çok az bir tablet saati vardı. Onlar tablet bakıyorlar. Saçımı boyamak istiyorum. Saçımı boyamadan bu akşam yatmayacağım. Şimdi üstümü değiştirirken bir saçımı boyayayım. Ondan sonra da zaten çocuklarla beraber yatarız. Bayağı verimli bir gün oldu. Şu an birazcık yorgunum ama değdi yani. Şu an bayağı huzurlu bir şekilde yatağa gideceğim. Defterime yazdığım bütün işleri yaptım sayılır. Makineye halı atacağım şimdi. Önce mutfağın halısını atacağım. Onları gündüz yapmadım çünkü çocuklar gündüz evde oyun oynuyorlardı. Ayakları kayabilirdi, düşebilirlerdi çünkü suyla da oynadılar. Süpürdüm ama yıkamasını yapmadım. Böylelikle artık bir günün sonu da benim için geliyordu. Artık iş zamanı bitmişti. Ortalık durulmuştu ve köşeme çekilecektim birazcık. Çok da çekilemedim. Uykum geldi. Sonra ben de yattım ama en azından bu makinenin, halının makineden çıkmasını bekledim. O vakti değerlendirdim. Çocukları uyuttum. Birazcık kendimle ilgilendim. Önce saçımı boyadım, sonra da birazcık tırnaklarımla ilgilendim ve günü kapattım. Videoyu da burada şimdilik bitiriyorum. Vakit ayırıp izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı okumak, sizlerle olmak çok güzel. İyi ki varsınız. Kanalıma abone değilseniz, abone olursanız beraber büyümüş oluruz. Kendinize çok iyi bakın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın güzel arkadaşlarım. Mutlu kalın. Çok seviyorum sizi.